Tamam.
Evet arkadaşlar, bugün nasıl Legolardan uçak yapılır onu göstereceğiz.
Arın beni de söyle.
Susar mısın? Arya da video çekiyor bu arada yine. Önceki videomuzu istediyseniz görebilirsiniz. İlk videomuzda bugün üçüncü videomuz bu arada.
İkinci değil mi?
Üç, üçüncü, üçüncü Arya. Bu arada ilk önce tamam tamam başlıyorum uçağa. İlk önce şurasına bakın göstereyim. Şunun şurasına mavi takın. İlk iki adım böyle oluyor. İkinci adımında bununla bir tane daha bulun. İstediğiniz renkte, ben böyle rengarenk yapmak istedim. Bunu da böyle koyuyoruz. Hem şurada hem bunlar camları yolcu uçağı yaptığımız için.
Hı. Tamam, bu güzel.
Ay yanlış yaptık. Bunları şuraya koyuyoruz.
İşte öyle konuştum.
Sonra tamam tamam. Değiştirdik. Arkadaşlar şurada ikili iki tane boşluk kalacak. Şurada altı. Sonra buraya pilot camını yerleştireceğiz. Pilot camı birazcık uzun olsun diye arkasına bir cam daha. Burası arka arka pilot kısmı. Ay pilot diyorum ya. Sonra bunları buraya koyduktan sonra ay koy a burası uçak kağıdı.
Kuru. La. Oh.
Bitti mi? Bitmedi. Bu yüzden şimdi bunu buradaki deliklere koyacağız. Motorları olacak. Ve uçağımız hazır arkadaşlar.
Wow. Bakalım şimdi.